Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda 19 Mayıs'a özel olarak yapılan turnuvada benim takımım maçlarını sizlerle paylaşacağım. Öncelikle 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı en içten dileklerime kutluyorum. Daha sonra bu turnuvaya katılan bütün arkadaşlarımın ellerine kollarına sağlık. YouTuber arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Oynayan kardeşlerimi tebrik ediyorum. Bu turnuvayı düzenleyen Brawl Stars Türkiye ekibine de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten inanılmaz güzel bir turnuvaydı. İnanılmaz yoruldum. Ben anlatırken ve izlerken yoruldum. Oynayan arkadaşları tahmin bile edemiyorum. Zaten maçları paylaştığımda ne dediğimi anlayacaksınız. Her oynayan takım sonuna kadar mücadele etti. Çok güzel bir turnuvaydı. İnanılmaz biz eğlendik canlı yayında. Nonolive canlı yayında. Bu arada Nonolive'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada düzenli olarak canlı yayın yapıyorum. Aşağıda link bulunuyor. Dediğim gibi bütün arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Çok güzel maçlardı. Şimdi sizlere maçları paylaşacağım. İyi seyirler diliyorum. Videoya güzel bir like atıp kanalda abone olursanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere. Evet, Elmas Kapmaca'nın son maçı. Bu maçı kim kazanırsa bu modu o almış oluyor. Bizim tarafımız yine El Primo, Rosa ve Poco. Karşı tarafta El Primo, Rosa ve Poco aldı. Her iki tarafta aynı komba döndü. Ortadan iki tane elması bizim Sinan aldı. Şimdi sağ tarafta yani herkes herkesi kontrol ediyor şu an. Orta tarafta yine bizim Poco ufak ufak çalmaya çalışıyor. Rosa'yı yaklaştırmaya çalışıyoruz. Rosa birazcık safe oynuyor karşı tarafın Rosa'sı. Evet, dördüncü elmas da bizim tarafımıza doğru çıktı. Sağ taraftaki fight'ı kaybetmemek için orada desteğe gidecekti Poco. Vazgeçti şu an derken Poco'yu desteklememiz lazım. Poco desteklemesi lazım daha doğrusu. El Primo bu arada bayağı bir sıkıntıya soktu. Bizim El Primo'yu aldı derken o El Primo da öldü. 6 tane elmasımız var şu an. Gayet iyi gidiyoruz. Çok iyi durumdayız. Müyek 7 elmasımız olacak mı derken riske atmıyor Mustang. Yani elmasa direkt koşturmuyor, pushlamıyor. Ultimiz var. Solda El Primo fight'ında birazcık öndeyiz fakat El Primo'nun düşmemesi lazım. 7 tane oldu bizim. Yani El Primo'ya ulti de vermememiz lazım. Çünkü arka tarafta bizim Poco'ya düşebilir derken şu an 9 tane elmasımız oldu. 3 oyuncumuz da yaşıyor. Bir tane daha elmasla birlikte 10'a 0 olacak elmas durumu. Ulti durumlarına bakıyorum. İki tarafında ultisi gayet eşit. Yani iki tarafında ultisi yok. El Primo ön tarafta tanklayabilir. Evet, El Primo onları püskürtme derdinde. Derken ultisini atarsa can verecek orada bir de. El Primo'ya da can verdi. Çok güzel bir şekilde kaçıyor. El Primo ve 2-0'dan 3-2 yaparaktan ilk turu bizim takım kazanıyor. Gerçekten tebrik ediyorum. İki tarafın da eline sağlık. İnanılmaz güzel maçtı. 10 numara maçlar çıktı. 3-2. İlk turu kazanıyoruz. Futbol modunun maçı. Eğer bu maçı kazanırsak 2-0 serilerde öne geçiyoruz. İki takımın da triolarına bakıyorum. Bizim takımımızda Jackie, efendime söyleyeyim Frank ve Poco var. Karşı tarafta Frank, Rosa ve Poco var. Bakalım orta taraftan Jackie alıp kaçmaya çalışacak. Fakat bu şekilde gidebilirse gol atabilir. Yusuf kaleye doğru gidiyor. Yusuf kaleye doğru ilerliyor. Yusuf Jackie'nin aksesuarla birlikte ilk golü gayet rahat bir şekilde attı ve 1-0 öne geçmiş bulunmaktayız şu an.
Evet, şu an 1-0 öndeyiz. Safe bir durumda oynayabiliriz. Gayet tatlı bizim için durum. Bu maçı da kazanırsak 3-0'la futbol modunu da kazanıyoruz ve 2-0 öne geçiyoruz derken çok güzel bir ulti geldi orada Frank'ten, fakat Frank'i yaşatamadık. Derken Yusuf yine aradan kaçıyor ve bu modu da kazanıyoruz ve çok güzel bir comeback. İlk modda çok sıkıntı düşmüştük. Orayı kazandık. Bu modda da 3-0'la kazanıyoruz ve serilerde 2-0'a geçiyoruz. Bir seri daha kaldı. İnanılmaz. Bu arada evet. Onlar bir tane almışlar. İlk maç berabere bitti. Tekrardan rematch yapıldı. Komu değiştirmişler. Uf. 3-0 öndeler. Çok güzel. Ah be. Cana bakar mısın? Yapma be birader. Şu an 5-0. Çekemedi. O da geçti. Evet. Emz bayağı OP. 9-0 oldu. Üf. Kaybeden maç gitti arkadaşlar. B gerçekten bayağı OP kaldı. Yani şu Rosa'yı kesmemiz lazım abi. B gerçekten çok OP kaldı ya. B bayağı iyi kaldı gerçekten. Evet. Yani Yusuf orada bir şey yapmaz büyük ihtimalle şu an. Abi birini çekmemiz, bir şeyler yapmamız lazım oradan da. Ya bir çok güzel. Çok güzel. Tamam. Valla Smurf'ü de alırsak işler değişir. B kaçırmıyor ki abi. B'ye bakar mısın ya? Ama bak tek oynuyorsun Ahmet. Tek oynuyorsun kankam. Gerek yok. Ahmet tek oynuyorsun. Ahmet tek oynadın orada birader ya. Hiç gerek yoktu Ahmet'in orada tek oynamasına. Tek oynadı orada ya. Beklemesi gerekiyordu. GG. Neyse sağlık olsun. 1-0. Daha önümüzde çok maç var. İkinci maç başlıyor. Sprout. Evet, karşı taraf bu sefer yine iki tanka dönmüş. Biz Emz'e dönmüşüz. Sprout büyük ihtimalle şu an çok broken olacaktır diye düşünüyorum. Abi ben de yalnız oyun niye kasıyor ya? İlginç. Güzel. 1 kill aldık. Şu an 3-0 öndeyiz. Sprout tercihi çok iyi. Eski banlara kafa gidiyordu. Şu anlık güzel.
Sprout çekmesinler ama ya. Çok güzel bir boşa ulti geldi. Çok iyi gidiyoruz abi şu an. Tamam, Genie. Çok güzel. Sağ tarafta El Primo oynatmamaya çalışıyor. Orta tarafta Troll İsmail çok fazla damage yedi. Bir tane Sprout vursa diyecekken 5-0 oldu abi. Sprout şu an yaklaştırmayacaktır. Trade'lerde bayağı öndeyiz. Çok güzel bir şekilde onu da aldık. Valla seni de alabilir miyiz? Alamadık ama olsun. Canınız sağ olsun. Güzel gidiyoruz abi. Sprout şu an inanılmaz bir alan kontrolü yapıyor. Sprout'u çekmeye çalışacaklar büyük ihtimalle. Emz'i çektiler. Emz kullanacak mı orada? Gadget'ı kullandı ve Emz kill aldı. Genie'yi kesti. 9-0 şu an. Evet, bir ulti, bir ulti, bir ulti, bir ulti, bir ulti. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel abi. 11-0 şu an. Gayet temiz oynuyoruz. 13-0. Çok temiz oynuyoruz. 15-0. Gayet temiz gidiyoruz arkadaşlar. İnanılmaz iyisiniz. Sprout hamlesi inanılmaz dengeleri değiştirdi. Son 34 saniye var. Bakıyoruz, El Primo gelse bile artık çok fazla bir şey yapmayacaktır. Yusuf birazcık sinirlendi galiba. Agresif bir şekilde oraya pushlamaya çalışıyor. 6 ve 5 var. 11 tanesi var iki tane oyuncumuzun. Sprout bir tane daha vurursa kesecek derken Smurf üstüne çekti orada, yanlış bir hamle yaptı. HK'da ölecek mi derken puan verecek mi? Evet, bir tane puan verdik. 17-3 oldu. Tahterevalliye binip kaçabilirsiniz aslanlar. Evet, oradan El Primo da düştü. Yani buradaki Sprout'u alamazlar ya hiçbir şekilde. O gerçekten çok iş bozuyordu. Ve 24'e 3 ile çok güzel bir şekilde bu maçı da kazanıyorlar. Çok güzel seçimler yaptılar. İlk maçtaki o trade hatası gibi. Yani böyle güçlü geldi ya B ve Ems. Bizde de aynı şekilde Sprout ve Ems gayet güçlü geldi. Pardon, 3. maç başlıyor. Durum 1-1 arkadaşlar. Karşı taraf Sprout almış ve Mortingen Streisek. Troll İsmail bakalım iyi Mortis oynuyor kendisi. Fakat bir şey söyleyeyim mi? Mortis çok sıkıntı olacak bizim için ha. Çünkü Ems ve şey var. Poco var. Bayağı sıkıntı olacak bizim için Mortis. Güzel. Güzel güzel güzel. Yapıştırın yapıştırın Mortis'e. Mortis 3-0 oldu. Sağ taraftan da bir kill çıkartın aslanlar. Sağ taraftan da bir kill çıkartın. Çok güzel, 6-3 oldu. Ölme ölme ölme, çok güzel. Aksesuar yedi. İki tane, bir tane daha vuracaksın. Bir tane daha vuracaksın. Bir tane daha vuracaksın ve 8-3 oldu. Çok güzel gidiyor abi. Şu an durum 8-3. Mortis yandan yılanlamaya çalışıyor fakat iki tane oyuncumuz orada, bir tane aksesuar kullanmamız gerekiyor derken çok güzel bir kill çıktı. İkinci kill de çıkacak mı? İkinci kill de çıkarttık. 12-3 yaptık. İnanılmaz iyi gidiyor. İnanılmaz iyi gidiyor. Çok iyi abi. 12-3 Mortis şu an yaklaşmaya çalışıyor fakat bizim Rosa izin vermiyor. Asıl olması gereken bu. Rosa'yı olabildiği kadar yakın tutmaya, uzak tutmaya çalışıyorlar. Fakat Rosa gerçekten orada gayet iyi killer alıyor. Son 45 saniye 12-3 durumdayız. Gayet iyi gidiyoruz. Fakat orada Mortis çok güzel sıkıştırdılar. Rosa var abi ama Mortis var arkada.
Mortis kesemedi. Mortis kesemedi. Mustang'i kesemedi abi. İnanılmaz. İnanılmaz. Adam Mortis'i kesiyor birader. Sprout'la Mortis kesiyor. Daha ne yapsın? Bak görün mü? Adam Mortis'le Sprout'la Mortis'in üstüne pushluyor. 17-8. Helal olsun. Bravo. Bravo. Mortis bakın mantıklı bir seçimdi. Fakat Mortis'in şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Hala kesemedi. Hala kesemedi. Kesemedi abi. Çok iyi. Çok iyi. GG 2-1. Son bir maç. Galibiyet için, şampiyonluk için bir maç. Girdi. Aslanlar maça girdi. İnşallah 3 olur. Şu an 2-1 öndeyiz. 3 yaparsak şampiyon oluyoruz. Bizim triyomuz yine aynı. Karşı trioya bakıyorum. Karşı trioyu da aynı almışlar. Bakacağız abi. Orta tarafa doğru Yusuf pushluyor. Ortadan enerji almaya çalışırken bir tane kill çıkabilecek mi? Karşılıklı bir kill çıktı. 3'e 2 şu an durum. İki tarafta safe oynayacaktır büyük ihtimalle. Çünkü eşit savaşlar olduğu için Mustang o Sprout'u darlamaya çalışıyor. Yusuf ortaya doğru pushluyor. Birazcık yanlış bir hamle çünkü 2'ye 1 kalıyor orada. Fakat Sprout da ufak ufak ona doğru yaklaşmaya çalışıyor. Bakalım nasıl olacak. Sol taraftaki emzler birbirlerini koruyorlar. Bir tartıyorlar yani. Evet. Smurf yavaş yavaş yaklaşmaya çalışıyor bu arada. Emz geldi. Bakalım bizim Emz mi alacak, o Emz mi alacak? Ortalık çok karıştı derken kill çıktı. 5-3. 5-3 abi. Pushlama pushlama, geri dur geri dur, safe dur safe dur safe dur safe dur safe dur. Destek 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 destek. Ay 1K canla gitti, 1K canla gitti. 5-3 şu an. Çok güzel abi. Emz inanılmaz darlıyor şu an. Emz'imizin ultisi var abi. Çok güzel, çok güzel tahmini bir yerde vurdu. Evet arkadaşlar şu an gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Ultimiz var. Ultiyi kullanabilse biz de ultiyi açarız. Hiç sıkıntı değil. Ultimizi açtık. Karşılıklı taraftan ulti savaşçı çekiyor. Kill vermeyelim, kill vermeyelim, kill vermeyelim, kill vermeyelim. Vermedik kill. 5-3 oldu. Bir tane vur Sprout oraya. Bir tane vur Sprout oraya. Kill vermeyelim. 7. Ölmedi. 7-3 oldu. Aga inanılmaz. 7-6 ama ölme. Ölme. Sprout vur. Sprout vurdu 16. Çok güzel. 16 durum şu an. 25 saniye var. Sakin olun aslanlar. İki tarafı da kapattık. Bir tane lane var sadece. Yusuf orada Sprout'u dodge'lamaya çalışıyor. İnanılmaz. Bir tane gadget'ımızın durması gerekiyor. Yanlış hesaplamadıysam şu an 16 durumda. Akse ve ortadan Emz'i de alıyoruz. 12-6 oluyor skor. Maç bitmesi 5 saniye. 12-8. Kazandık. 14-8 oluyor.
G G my friendo. G G.
Bitti be.
Beyler helal olsun. Beyler helal olsun. Alırız kurbanlar. Helal lan size. Oğlum. Çok iyiydi be. Üf.
İşte bu.
Adamsınız lan. Çok iyi oynadınız oğlum. Vallahi var ya çok iyiydiniz lan. Vallahi.
Vallahi yorulduk. Ağzım kurudu ya. Birbirine yapıştı ağzım.
Kanka vallahi sizi düşünemiyorum.
Çok susadım.
Gerçekten elinize kolunuza sağlık. İnanılmaz iyi oynadınız ya. Harbiden bir tek kuşatmada biraz sıkıntı yaşadınız ama harbiden çok iyi oynadınız. Tebrik ediyorum. Vallahi çok iyi oynadınız. Özellikle o Mortis'e kesilmedin ya Sinan.
Çok iyi.
<laughs> Gittin Mortis'i kestin ya Sprout'la. Helal olsun kanka.
<laughs>
İnanılmazdı ya.
Bitti değil mi şu anda turnuva?
Bitti reis.
Bitti. Kazandık, bitti.
Arkadaşlar elinize kolunuza sağlık. Tebrik ediyorum. Çok güzel oynadınız. Çok keyifli maçlar izledik sayenizde.
Eyvallah abi.
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum sizi tekrardan. 10.000 TL'nin kazanan oyuncuları şu anda aramızda.
Tebrikler. Çok iyi oynadınız ya. Karşı takım da
Arkadaşlar back in business yazar mısınız? Kalp.
back in business.
Bam.
Back in business. Actually always in business.
<laughs> Oğlum çok iyiydi ya.
Evet.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Arkadaşlar tebrik ediyorum.
Selamünaleyküm.
Gerçekten inanılmaz bir final izlettiniz. Harbiden hepinizin eline koluna sağlık. Hani ben izlerken yoruldum. Sizi gerçekten çok tebrik ediyorum abi. Çok iyi oynadınız ya.
Aynen beyler, Harun size de helal olsun. Şampiyon oldunuz.
Çok sağ ol reisim.
Tebrikler.
Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim.
Müthiştiniz yani. Hiç pes etmediniz, bırakmadınız.
Çok güzel. Abi aynı şekilde abi bak birincisinde biz döndük, ikincisinde siz döndünüz.
Acayipti.
Sürekli bir takım döndü.
Aynen aynen.
Yani inanılmaz güzeldi. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani iki takım oyuncuları da harika. Tam finaldi ya. Ben tatmin oldum yani.
Aynen, aynen yani inanılmaz bir finaldi. İki taraf da hak etti. Kim kazanırsa hak etmişti. Müthiş oldu.
Aynen öyle abi, kesinlikle. Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel final izlettiniz. Adamsınız.